Sistem her bir tekerleğin şişirme subabına takılı kaptörler aracılığıyla lastik basınçlarını izler. Sistem lastik basınçlarını gösterge tablosunda gerçek zamanlı olarak gösterir ve basınç düşükse sizi uyarır. Bir tekerlek ve bu tekerleğin basıncının sarı renkte gösterilmesi düşük basınç algılandığı anlamına gelir. Bunlar kırmızı renkte gösteriliyorsa lastik delinmiş veya ciddi ölçüde sönmüştür. Bu durumda lastiklerin basıncını kontrol etmeniz ve ayarlamanız gerekir. Bu işlemin yalnızca lastikler soğukken yapılması gerektiğini unutmayın. Gerekirse sürücü tarafındaki kapı çerçevesi üzerinde belirtilen referans basınç değerlerine bakın. Lastik basınçlarını değiştirdiğinizde veya bir lastik değiştirmişseniz, lastik basıncı referans değerlerini sıfırlamanız gerekir. Araç hareketsiz ve kontak açıkken bu kontaktöre yukarı veya aşağı doğru basarak lastik basıncı sekmesine gelin, ardından sıfırlamayı başlatmak için basılı tutun. Yanıp sönen lastik simgeleri ve ardından her lastiğin önünde görüntülenen sabit tireler, lastik basıncı referans değerlerini sıfırlama isteğinin onaylandığını bildirir. Lastik basıncı değeri yeniden belirdiğinde işlem tamamlanmıştır. Lastik basınçlarının durumunu OpenR Link orta ekranından görebilirsiniz. Araç bölümüne gidin ve aracı seçtikten sonra lastik basınçlarını seçin. Lastik yeşil renkle gösterildiğinde basınç uygundur. Turuncu olduğunda lastiğin basıncı düşüktür. Kırmızı olduğunda ise lastiklerinizden biri sönmüş veya delinmiştir. Lastik gri renkte gösteriliyorsa aktarılan hiçbir bilgi yoktur. Multimedya ekranından lastik basınçları kontrol sistemini sıfırlamak için sıfırlaya basın. Sistem, lastiklerin basıncını kontrol edip etmediğinizi sorar. Sıfırlama prosedürünü başlatmak için evet'e basın. Sıfırlama işlemi tamamlandığında ekranda bir onay mesajı görüntülenir. Bu özellik ek bir sürüş yardımıdır ve sürücünün tetikte olma ihtiyacının yerine geçmez. Güvenliğiniz için lastik basınçlarınızı düzenli olarak kontrol edin.